Herkese merhaba. Amerikalı ünlü yüzücü Erica Fox, antrenman yaptığı sırada bir köpek balığının saldırısına uğrayarak feci şekilde hayatını kaybetti. Spor camiasını yasa boğan olay, Fox'un bir yarışmaya hazırlandığı sırada meydana geldi. otuzlu yaşlarındaki yetenekli sporcu Erica Fox, açık su antrenmanı yaptığı sırada bir köpek balığı tarafından saldırıya uğradı. Görgü tanıkları ve yetkililer saldırının son derece şiddetli olduğunu ve genç kadının vücudunda ağır hasarlar oluşturduğunu belirtti. Çevrede kurtarma ekipleri hızla olaya müdahale etse de Fox'un olay yerinde hayatını kaybettiği bildirildi. Olay anında kıyıda bulunanlar suyun bir anda kırmızıya boyandığını ve yardım çığlıkları duyulduğunu anlattı. Sahil güvenlik ekipleri saldırıdan hemen sonra bölgeyi boşaltarak tüm plajları ve yüzme alanlarını geçici olarak ziyarete kapattı. Erica Fox spor dünyasında disiplini ve enerjisiyle tanınan bir isimdi. Birçok uluslararası yarışmada derece elde etmiş olan Fox, özellikle dayanıklılık sporlarındaki başarısıyla genç sporculara ilham veriyordu. Sosyal medyada binlerce takipçisi olan sporcunun vefatı dünyanın dört bir yanından üzüntüyle karşılandı.